Neyse.
Ona bir bakın, karar vermeyin ama.
Ben bir modellerine bir bakalım değil.
Bir bak, karar verme, en son yine bana bir uğra de ki mesela A firmasına baktık, B firmasına baktık. Nasıl diye bana bir söyleyin.
Evet.
En son yine bilgimiz olsun. Ha, ne yardımcı olabilecek? Yani Allah bin bereket versin diyelim.
Bu toptancıların semtin arası bu ya.
Zaten ona da yardımcı olun.
Zaten mi?
Zaten de evet. Bizim imalatların üst tarafı toptancılar. Ona da yardımcı oluruz. Orada gidersiniz. Bir sürü toptancı var. Girer girer çıkarsınız. Liste alırsınız. Ha, ondan sonra pazarlamacı geldiğinde efendim işte bu markette bu 1 milyon olabilir. Sen bilemezsin. Pazarlamacı gelir sana bunu 1,5'a satar. Ondan senin hiçbir şansın olmaz burada.
Evet.
Markete 6 ayda kapatmak zorunda kalırsın. Onun hepsini ayarlarız. Onun da yerini size söyleriz. Dolaba da bir bakın isterseniz. Bize bir kapora peşinat verin.
Böyle.
Bunu resmiyette alalım siparişe.
Ben diyordum onun nasıl 100 lira dedim. Ben gittim dedim.
Cuma Bey sana samimi diyorum. Yani bana güvenesin. Esnafız biz.
Ya güven ben de sana 50 lira öyle verdim. Yusuf değil yani. Prensip olarak.
Ha biliyorum sen de esnafsın.
Prensip olarak yani biliyor musun?
Ama yani bedeli bu bunun ya. Yani inan ki 1 milyar 700 gibi tutar bunun bedeli, karşılığı. Ben bunu sırf oraya yani içine koyacağım mazotla işçilik parası almıyoruz size.
Valla ben de o kozalaktan geldim buraya biliyor musun?
Allah razı olsun.
Hiçbir yere gitmedim, sormadım.
Gerek de yok. Yani bizim tanıdığım şey sen, biz yurt dışında da market yapıyoruz.
Karşı geldim böyle.
Sen şimdi Avrupa'da da market açsan inan ki gene benim yanıma gelirsin. Dersin o arkadaşın verdiği mal dört dörtlük kaliteli, fiyatı uygun dersin.
Yani mutlaka ben kaliteli olduktan sonra mutlaka.
Allah razı olsun. Kesinlikle. Yani bunu başka sen de dostlarına tavsiye edeceksin.
Ben zaten edeceğim.
Ama ürün sağlam olursa dersin.
Ürün sağlam olursa derim, olmazsa bak karşıda derim.
Tabii. Yani.
Ben gözüm açık yani biliyor musun?
Allah razı olsun.
Onu biz karşıya da bakalım.
Başım üstüne.
Biz bunu mama sofasın. Ben sana ne vereyim bu ya?
Ne verirsen 150 ver, 50 ver.